Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Okumaya geçmeden önce özel danışmanlık ve e-kitap için arkadaşlar astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum çok uzatmadan. Evet. Sevgili ikizler, sizinle ilgili almamız gereken, duymamız gereken mesaj ne? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Sizlerle ilgili en doğru rehberliği almayı niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, şöyle deste enerjisine bakalım. Aziz kartı. Sevgili ikizler, özellikle de aile eğitim gündemi yoğun olabilir bu süreçte. Niyet ettiğiniz bir eğitim alma durumu varsa bu dönemde bunun için adım atabilirsiniz. Dua kapılarınız açık, bol bol dua edin arkadaşlar. Evet, bakalım. Değnek dörtlüsü, denge kartı, kupa sekizlisi, kupa ikilisi, kılıçası, mahkeme. Bakın adalet kartı geldi. Mahkeme kartı yanında yıldız kartı. Sevgili ikizler, şuraya bir kart daha çekerek devam etmek istiyorum. Değnek dörtlüsü bir aile kartıdır. Aile durumunu temsil eder. Verdiği mesajlardan biri budur. Özellikle de uzun zamandır aile içerisinde sorun olan, hatta böyle mahkeme sürecine gidebilecek kadar büyük tartışmalar, büyük sorunlar olan arkadaşlar, burada bu dönemde yapacağınız karşılıklı bir konuşmayla bu sırtını dönüp gitme, uzaklaşma durumu yerine bir şifalanmaya bırakacak. Çünkü burada kişiler biraz sırtını dönmüş birbirine, iletişimsizlik var. Özellikle de eğer siz ya da karşı taraf bir mahkeme sürecine gitme düşüncesindeyseniz burada yapacağınız bir yüzleşme ve karşılıklı konuşma neticesinde bir iyileşme, bir şifalanma görünüyor bu durumla ilgili. Peki bu konuşma, bu şifalanma dedim ve kupa dörtlüsü kendine attı. Karşı taraftan size adım geliyor olabilir. Kişiye çok şans vermişsinizdir. Yine de verdiği sözleri tutmamıştır.
İsteklerinizi yerine getirmemiştir. Çünkü burada karşı taraftan adım olmasına rağmen bir isteksizlik enerjisindesiniz. Ama karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bakın aziz kart aile kartıdır. Aile büyükleriniz ya da ilmine, bilgine güvendiğiniz birden bu dönem bir fikir, akıl alabilirsiniz. Tılsım beşlisi, çiftler burada birbirinden uzaklaşmış. Ama bu dönemde güzel bir iyileşme görünüyor kartlar öngörüsünde. Şu iki kart geldi. İkisini de çekmek istiyorum. Kılıç dörtlüsü ve kupa kralı. Yani giden kişi partneriniz ya da siz de olsanız arkadaşlar, iki tarafın da birbirine karşı duyguları var. Bir inatlaşma olmuş olabilir. Üçüncü de konular devreye girmiş olabilir. Yani fertlerin aileleri çok fazla müdahale ediyor olabilir. Bir parayla ilgili sıkıntılar olabilir burada. Çünkü tılsım beşlisini de verdim. Ama iki tarafın da birbirine karşı yoğun duygular beslediğini görmekte. Peki aklınızdaki, niyetinizdeki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bugün kartlarımız atıyor. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. İlk adımı senden bekliyorum. Yani dediğim gibi burada hala karşılıklı duygular devam ediyor ama bir inatlaşma, bir dediğim dedik durumlar olabilir burada. Ama bu dönemde güzel bir iyileşme görünüyor. Yani tam mahkeme sürecinden dönme de diyebilirim. Burada böyle bir kart öngörüsü var. Evet sevgili ikizler. Sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? Tılsım üçlüsü, kılıç üçlüsü, güç kartı, ay kartı, o iki kart geldi. Değnek ası, kule kartı, kupa ası ve imparatoriçe. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç yedilisi. Sevgili ikizler, özellikle de çalışan arkadaşlar böyle bir iş ortamında kendinizi gösterebilme fırsatı yakalayabilirsiniz. Bir terfi, bir projede liderlik yapma ya da benzer bir durumdan dolayı bir kendinizi gösterme, bir emek verme durumu var ama burada kılıç yedilisi ve kılıç üçlüsüyle beraber etrafınızdaki kişi ya da kişilere dikkat etmelisiniz. Bakın ne kadar burada kişilere bir şeyleri belli etmemeye çalışıyor olsanız da bana bir şey yapamaz, ben üstesinden gelirim enerjisinde olsanız da Ay kartı ve kule kartı diyor ki eğer dikkatli olmazsanız, arkanızdan dönen oyunlara dikkat etmezseniz büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü burada etrafı bakın hem kılıç yedilisi hem kılıç üçlüsü, yani etrafınızı saran birden fazla kişi var burada. Dikkatli olun çünkü bir fırsatı kaçırabilirsiniz büyük bir hayal kırıklığıyla.
Kupası diyor ki bu sizin uzun zamandır istediğiniz ve aniden karşınıza çıkan bir fırsat olmuş olabilir. Çevrenize yansıtmıyor olabilirsiniz ama bilinçaltınızda bir korku var. Korkularınıza kulak verin arkadaşlar. Yani şöyle, tabii ki de korkularınızdan dolayı kendinizi geri çekmeyin ama şüphelerinizi göz ardı etmeyin. İç sezginizi, daha doğrusu iç sezinizi göz ardı etmeyin. Çünkü bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz kişileri hafife alırsanız. Bakın değnek altılısı. Zorlu bir süreç olacak ve dikkatli olursanız da güzel bir zafer, güzel bir takdir edilme var sevgili ikizler. Kazanan siz olacaksınız. Ama dediğim gibi dikkatli olun. Rehavete kapılmayın. Bana bir şey olmaz düşüncesinden ziyade kişileri ciddiye alın. Evet, genel enerjilere niyetten kart çekelim. Kupa altılısı, Tılsım kralı, kılıç dörtlüsü, değnek kralı ve değnek üçlüsü. Sevgili ikizler, burada uzun zamandır beklediğiniz bir para var. Bir aile içerisinden kişi olabilir veya uzun zamandır tanıdığınız bir kişi de olabilir ama bu kişi güçlü bir arkadaşlar. Yani bir işveren de olabilir, yüksek statüde biri de olabilir. Çünkü bu kişiden sabırsızlıkla beklediğiniz bir para var. Peki bu dönemde bu para gelecek mi? İki kart geldi. Eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Belki bu alacağınız parayla borçlarınızı kapatabilirsiniz veya çalışmıyorsanız sizi bir süre idare edebilir. Ama dünya kartı diyor ki bu süreç bu dönemde tamamlanacak ve güzel bir tamamlanma olacak. Evet sevgili ikizler, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.